Lan! Adam harbiden taradı bası.
Lan.
Nefes alın.
Ana! Ben şaka yapıyor zannettim. Hacı bunu ben de bekle, ben de açtım şimdi. Hacı yazıktır, günahtır ya. Vallahi. Ya klanın ismine bak. Klanın ismine bak. Bak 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 bak. Kaliteli bir de ha. Çok kaliteli ile.
Al.
Küfür etme, küfür etme. Aynen.
Tamam beyler, küfür etmeyin, ben ölüyorum zaten.
Namların TS'lerini bulup basmayacağım orayı. Mübarek Ramazan ayında adam gibi oyun oynattırmıyorlar. Baset arıyor zaten gene. Değişen bir şey yok.
Ben bakıyorum.
Yok yok, videoya geliyor işte oğlum, sen rahat ol. Dur ben de alayım.
Bu hile 55 dolar diyor. İki.